Selamlar, ben Kerem arkadaşlar. 15.000 kupa, Clash Royale oynuyoruz. 15.000 kupa yapmaya çalışıyoruz. 3268 kupadayız. Şöyle bir destemiz var. O zaman zaman kaybetmeden maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı ve bir sonraki videolar, diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Karşımıza Sushi Mochi diye bir arkadaş geldi. Bence kraliyet hayaleti atabiliriz. Bol şans dedi, biz de bol şans diyelim. Güzel güzel. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hasarımızı vurduk, gayet iyi. Oo, çok iyi arkadaşlar. Bu maçın başında böyle bir şey harika. Büyücü atalım. Buz ruhu. Bir de minyonlar. Savunuruz gibi düşünüyorum. Umarım savunabiliriz. Büyücü ölürse oyun biter. Büyücünün ölmeme... Adam çok sağlam geliyor arkadaşlar. Yo yo, tamam tamam, hallettik. Ya çok vuracaklar mı? Biz de onlara vurduk. Hasar denkleşir ya. Çok şey değil. Sıkıntı değil. Cadı ölürse güzel. Harika. Tüf tüfçü çok sıkıntı değil ya. Bakayım. İyi iyi, tamam. Kule canları eşitlendi en azından. <clears throat> Kraliyet hayaleti ne yapacak bakalım. Sıkıntı yok. Güzel. Hasar veriyoruz, harika. <clears throat> Ben bu adamı yenerim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Biraz daha bekleyelim. İksirimiz birikecek. Şöyle bir arkadan minyonlar basılır. Pekka geliyor. Bekleyelim. Arkasına bombacı. Bombacı okları ölür mü acaba diye düşünüyorum. Sanırım ölecek. Tamam. Şöyle kaçırdım mı? Harika. Çok iyi. Tekrar şöyle büyücü. Evrimli bu sefer. Bir de korumalar. Yıldırım attı. Tamam tamam, savunabiliyoruz. Savunabiliyoruz. <clears throat> Şöyle bir buz ruhu. Buz ruhu boşa gitti. Bence kraliyet domuzları basılır. Bakalım. Adamın elinde sanırım az iksir var. Yok, bayağı da iksir varmış. Ama güzel, kuleye aldık. Bu çok iyi. İyi iyi, ana kuleye de vurduk. Acaba 3 taça gidilir mi? Deneriz deneriz. Bir 3 taş denenir bu maç. Orada havaya vuran kart yokken şöyle bir minyonlar. Dedim ve havaya vuran kart geldi. Büyücü. Korumalar. Yıldırımı attı. Yıldırımı boşa attı. Kraliyet hayaleti. Çok şey geliyor. Bok gibi attım. Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Buz ruhu. Kuleyi verdik ya. Kuleyi verdik ya.
Dur bir dakika. Verdik verdik. Vermeme imkanımız yok. Ama ben 2x'te daha güzel şeyler, büyücüyü çok yakın attık ya. Adam durmuyor arkadaşlar. Adam sürekli basıyor. Lan bir dur artık ya. Pekka. Mini Pekka savun orayı. Savun orayı. Hayır ya. Hayır ya. Dur dur dur. Savunabilirsem atağa çıkılır. Savunabilirsem atağa çıkılır. Savunabileceğim mi peki? Yok, adam sürekli bir şey atıyor. Yok. Olmuyor. Olmuyor. Kaybettik arkadaşlar. Uf. Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Bir kazanır, bir kaybeder, iki kazanırız. Bak bak. Terbiyesiz. Umurumda değil. Neyse arkadaşlar, bir kazanır, ay, bir kaybeder dediğim gibi iki kazanırız. O yüzden çok sıkıntı değil. Bekleyelim biraz daha. Karşımıza DBZ Valentitus diye bir arkadaş geldi. Kalp atıyor. <laughs> Gülelim. Dur bir dakika bakayım. Şöyle yapalım. Oklar. Vur, bir kere daha vurur mu kuleye? Yok. Zor. Diğer maç niye kaybettik? Diğer maç niye kaybettik? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aslında fena da oynamadık da. İksir kullanamadık işte. Mini Pekka yaklaşsın. Korumalar. Bir de minyonlar. Önlerine kraliyet hayaleti. Herkeste yıldırım var. Allah'ım şaka gibi ya. Aslında Valkyrie'yi çok takalım takalım. Takmamız lazım. Şöyle deste dönsün buz ruhu. İksir kalmadı. Neyse çok. Büyücü sen niye? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Büyücü tek gitmesin. İksir yok ki. İksir yetersiz tabii ki. Biraz bekleyelim arkadaşlar. İksirimiz biriksin. Kuleye güzel vurduk. Minyonlar. Kraliyet hayaleti. Yanlış mı ya. Yanlış attık. Neyse, problem yok. Problem yok. Biz de onun kulesini aldık. Oh, çok iyi. Tamam, biraz bekleyelim. Süre de var. Alamadık ki kuleyi yani. Ben konuşuyorum da burada. Ne yapacağız? Valkyrie korumalar atmak da yani biraz aptallık göstergesi de. Kule can tam sıkıntı yok. Verdik mi? Vermedik. Harika. Ben o kuleyi alırım. En kötü oklar çevirerek alırız. Yani çok sıkıntı değil. 2x'e girdik. Ben hata durdurmamam lazım çünkü tamam aldık. 50 saniye daha savunmam lazım. Büyücü.
Mini Pekka. Korumalar. Minyonlar. Kraliyet, tamam. Çok güzel savunduk. Çok güzel savunduk. İskelet ordusu atabilir. Büyücü attım o yüzden. Fıçı attı. Oklar. Ya of, neyse. Atağa devam edelim. Şöyle baskı yapalım en azından. Minyonlar. Bir dakika. Tamam, savun, savun artık. Öl artık. Öl artık. <clears throat> Tamam, sakinim. İskelet ordusu tarzında bir şeyler gelebilir diye minyonlar attım. Bir de kraliyet domuzları. Ölsün o. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok vurduk kuleye, harika. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika. Büyücü kuleye vurur mu? Bir dakika. Çok bir dakika dedim ya. Neyse, sakiniz. Tutun artık. Tutun artık. Bir şeyler yapın artık. Bir daha minyonlar. Korumalar. Bütün ıvır zıvırları bastık. Ay ay, dur. Dur, çok güzel şeyler olacak orada. Olamadı. Çok güzel şeyler olamadı. Bir daha bakın. Tamam, sakinim ya. Bir daha. Heh. Tamam güzel. Alırım. Aldım zaten. Son 60 saniye. Şöyle büyücü. Korumalar gel. Kraliyet tamam. Yok geçemez. Geçemedi zaten de. Büyücü. 3 taç alacağız. 3 taç alacağız. Kraliyet domuzları. Kraliyet hayaleti. Korumalar. Kazandık. Oh, zor maçtı. Zor maçtı. Evet, zor maçtı. Ama güzel maçtı, zor maçtı. Böyle maçların hastasıyız. Tamam kanka. Kudur. Kuduruyor. Var mı başka? Kuduruyor. Tekrar bir maç, diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Tamam, az önceki yenilginin, mağlubiyetin şeyini çıkardık. Karşımıza Deadly Sansal diye bir Sansal, işte nasıl okunuyorsa bir arkadaş geldi.
Ne yapacağız? Minyonlar. Buz ruhu. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama vurmasın. Bir kere vurabilir. Tamam, bir kere vursun. Bir kere. Kaç kere vurdun Allah'ım. Çok hatalı oynadık ya. Tamam, biraz bekleyelim, biraz sakin olalım. No problem, no problem. Büyücü. Çok canı gitmesin diye korumalar. Harika. Tek göndermeyelim bir. Fıçı vursun, vursun. İksirimiz yok. İksir yönetimini öğrenmem lazım. Çok hızlı kule verdik. Çok hızlı kule alırız. Rahatta kalın. Onlara bir şey atmazsan onlar orayı alır. Attı. Atsın. Çok güzel vurduk bu arada. Onu ejderhayı gelsin. Yetişir. Yetişir mi? Yetişsin ya. Dondur onu aslan parçası ya. Tamam, çok vurmayacak. Güzel, bir kere vurdu. Biz hiç kuleye vuramadık ve bir dakika kaldı. Ne yapacağız? Biraz bekleyelim. Minyonlar harika attık. Minyonları da. Biri gitti. Tamam, üçü devam etti yoluna. Güzel. Alın o kuleyi ya. Vur lan bir kere. Bir kere daha. <clears throat> Sakin. Sakin. Bas köprüden. Bas. Büyücü. Yandık. Kraliyet hayaleti. Bizimki evrimli ama güzel. Uf. Kraliyet domuzları koşun lan. Alırlar ya. Güzel, aldık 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 aldık. Uf, maçlar çok zor ilerliyor ya. Ne yapacağız? Büyücü. Korumalar. Kraliyet hayaleti. Domuzcuklar değil, hayır. Mini Pekka. Buz ruhu atalım, çok vurmasınlar. Hiçbir şey yaramadı buz ruhu. Büyücü. Tekrar korumalar. Geldik geldik aldık. 3 taçlık atak. 3 taçlık atak hadi. Bitti ki atak. Bitti, bitmedi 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 bitmedi. Kraliyet hayaleti tekrar. Minyonlar onu. Büyücü arkana dön ya. Neyse, kulesinin canı çok az kaldı. Oklar. Büyücü.
Sen niye büyücüye goblin çetesi atarsın ki? Yani neden? Bunu bir mantık var mı? Mini Pekka yetişti, güzel. Kraliyet hayaleti tekrar. Çok sağlam geliyoruz. Çok sağlam geliyoruz. Hala çok sağlam. Aldık. Bravo diyor. Teşekkürler. Biz de bravo diyelim. İyi oyundu diyelim. Nerede iyi oyundu? Burada. Bir el daha atalım arkadaşlar. Karşımıza kim gelecek? Karşımıza bilirsin Megatron. Oo, severiz. Megatron. Şöyle basalım. Bol şans. Yemeyiz aslanım, yemeyiz arkadaşlar. Bakın bu taktiktir. Bunu atarlar. Adam emoji atacağı zaman bir şey atarlar. Adam hatalı oynadı bu arada. Çok hatalı oynadı hatta. Yani bu kadar hızlı, bu kadar hasar güzel. Buz ruhu korumalar tutarlar ya, tutarlar. Şövalye kuleye gelmesin de. Ne oynuyor acaba? Ben çok domuz binicisi gibi hissettim. Ve sanırım domuz binicisi oynuyor. Benim destemde bina yok arkadaşlar. Benimki binasız bir deste. Oklar. O fıcı bana öyle kolay kolay vuramaz kanka. Ben şimdiden sana söyleyeyim de yani. Bilgin olsun. Roket oynuyormuş. Roket atma fırsatı vermemeliyiz. Cehennem kulesi döndü mü acaba eline ya? Dönmüş. Umarım isimlerini doğru söylüyorumdur. Beni linçlemezsiniz de. Yani umarım doğru söylüyorumdur yani. Yok yok, ben bu adam o kadar şey döndürmeden, neydi şunun adı? Roket döndürmeden ben o kuleyi alırım. Hatta 3 taça bile gideriz arkadaşlar. Güzel. Dedim yani ben roket döndürmem bu adama. Beni bu zamana kadar roket kullanan kimse yenemedi. Fıçı vursun, fıçı vursun. Şöyle. Çok güzel ya, çok güzel ya. Bakalım çok vuracağız kuleye. Ya sen niye? Neyse neyse, sıkıntı yok. Kar topu attı. Kraliyet domuzları, buz ruhu çok şey yapmaz orada. Kraliyet hayaleti. Şey dedim ben. Beni bu zamana kadar roket kullanan kimse yenemedi. Yenemeyecek de. Bravo diyor. Teşekkürler. İyi oyundu. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar.
Bakalım karşımıza kim gelecek? Karşımıza Glitch Chardy Rule diye bir arkadaş geldi. Hemen bol şans dedi. Bir dakika, bir dakika. Ha, yani bir şey aç. Dev mi? Ya bu kadar yani şimdi yüksek değil de devin geldiği, yani devin oynandığı ilk arenada dev oynanıyor yani. Bu kadar yüksek yani ilk arenaya göre bu kadar yüksek kupada. Lan ne oynuyorsun lan? <laughs> Ben bunu yerim yani. İlker o çok çok ilkel bir deste. Büyücü. Biz yok yok hiçbir şey yapamaz bu adam bana. Kuleme vurabilsin. Bir kuleme vurabilsin bakayım. Kuleme vuramayacak. Kraliyet domuzları geçin işte. Ya önüne geçseniz adam. Güzel güzel güzel. Bu adam bana çok az vurur arkadaşlar. Hiç vuramayabilir bile hatta. Hatta challenge yapalım mı? Şey challenge'ı. Bu adam bana vurabilecek mi vuramayacak mı challenge'ı da vurabilecek sanırım. Evet evet vurdu. <clears throat> Oo, oğlum ne oldu? Ne vurdu? Lan nasıl oldu bu? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ben ne yaptım oradan onun şey oldu? Ne oldu lan? Hay sabır, hay sabır. Nasıl oldu? Biri bana bunu açıklaması lazım şu an. Nasıl oldu lan o? Nasıl yani? Nasıl? Bir dakika bakayım. Şuradan da bir kraliyet domuzları açsam kimi savunacak? Bak oraya iksir harcadı. Buraya ne atacak? Binan var mı elinde? İskelet ordusu. Sakiniz sakiniz. Daha çok dakikamız var. Kulenin de canı çok az. Yani az dediğim az. Çok az değil az. Şunlar gelsin. Çok vurur bunları. Şöyle bir şey yapalım. Deste değişikliğine gideceğim ya. Büyücü. Kazanırsak devam. Kazanamazsak deste değişikliği. Tamam tamam. Tamam bizde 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 bizde. Şu şey ne kadar vuracak? Dev. Hadi lan al lan o kuleyi. Oy. Çok ilginç bir maç oluyor. Biz nasıl o kuleye o kadar vurduk? Oğlum ne oldu lan bu maç? Garip bir maç oldu. Şuraya bu dev geliyor. Mini Pekka. Büyücü. Harika. Çok güzel zamanlama. Kuleye çok vurma. Kuleye çok vurma. Kuleye çok vurma. Kuleye çok vurma.
Arkadaşlar ben bir deste değişikliğine gidip geliyorum. Arkadaşlar desteği böyle yaptım. Ne oldu destede? Şövalye aldım. Oklar yerine alev topu aldım. Silahşör aldım. Destenin son hali bu. O zaman biraz daha oynayalım bakalım karşımıza kim gelecek. <clears throat> Karşımıza Reyna geldi sanırım hanımefendi. Şöyle hemen bol şans diyelim. Ben hanımefendi dedim de lütfen. Klan ismine bakın arkadaşlar lütfen. Golem mi oynuyor? Bilmiyorum. Durun bir dakika. Şova neydi ya bunun adı? Ben bunun adını unuttum. Sanırım Golem oynuyor. Ama yanılıyor da olabilirim. Yok, Golem destesinde kolay kolay bina olmaz. Çok gizemli şu an bu adam. Buz ruhu. Domuz binicisi oynuyormuş. Biz de basalım. Çok sağlam atak geliyor. Topun yok olması lazım. Yes be! Mini Pekka bir kere vurdu. Kraliyet, Allah'ım kraliyet hayaleti nereye gidiyor? Allah'ım. Bunu da mı görecektim? Aldık. Deste şu an çok çok daha iyi ilerliyor arkadaşlar. Deste çok iyi şu an. Bir kere daha olsaydı ona güzel olurdu da. Neyse. Sakiniz. Öl artık. Slasher. Kraliyet hayaleti. Şövalye. Deste çok iyi ya. Güzel oldu, güzel oldu deste. Ram, papam, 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 babam. Yaklaşsın biraz. Sakiniz. Sakin miyiz? Sakiniz, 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 sakiniz. Bir kere vurdu. Alev topu döndüreceksin ha? Sen. Oğlum beni roket oynayanlar yenemedi. Sen alev topu çevirerek mi yeneceksin beni? Sen kim köpek? Ram, papam, papam, bubum, bubum. 3 taç gelir mi? Hayır ya, ben çok ne yaptım? Tamam tamam, yine bir kere vuracak. Bir kere mi vuracak? Bir. Güzel, bir kere vurdu. Ram, papam, papam, babam, papam. Ram, ram. İyi, bu maçı da kazandık. Keyfim çok. Keyfim meyfim 10 numara yani arkadaşlar.
3 taç. Yeah. 3 taç aldık arkadaşlar. Güzel oldu, güzel oldu. Bravo diyor. Gülelim. Arkadaşlar bir şu ödülleri de bir alalım bakalım. Neler vermiş, neler çıkacak. Buradan altın biliyoruz. Çok bir şey vermemiş. Buradan bir tane yeni savaş flaması. Süperiz. Buradan ay sandık, dur yanlış oldu. Buradan da para. Tamam. Çıkalım. 23 seviye olmuşuz bu arada arkadaşlar. Güzel. Şimdi 1200 altın. Hadi güzel bir şeyler. 10 taş. Mızraklı goblin kullanmıyoruz. Yarasalar kullanmıyoruz. Goblinler kullanmıyoruz. Hadi kullandığım şifacı kullanmıyoruz. Kullandığım bir şey lütfen ya. Hadi bir tanecik kullandığım bir şey. Muhafızlar belki oynarız. Valkür güzel. Valkür severiz. Goblin fıçısını. Ya çok kötü verdi yani kullandığım. Bir kere kullandığım bir şey verse şaşarım zaten.
Amına koydunuz biliyorum değil mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.